Çanakkale Valiliği İnsan Hakları Kurulu tarafından 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü etkinlikleri kapsamında Süleyman Demirel Konferans Salonu'nda İnsan Hakları Perspektifinden Kadın ve Kız Çocuklarının Haklarına Bakış adlı sempozyum düzenlendi. Sempozyuma Çanakkale Valisi Güngör Azim Tuna, Boğaz ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Mesut Özel, Belediye Başkan Yardımcısı Ali Sürücü, İl Emniyet Müdürü Osman Zoroğlu, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı.
Bir takım şeyleri düşünerek konuşmama başlamak istiyorum. Hak nedir ve kim tarafından veriliyor? Peki herkes için aynı haklar geçerli midir? Hak etmek ne anlama gelir? Günlük hayatta hak ihlalleriyle ilgili sıkıntılarımız oluyor mu? Karşılaştık mı hiç hak ihlallerinle? Bunu fark edebiliyor muyuz? İnsan hakları denince temel olarak kastedilen şey acaba nedir? Bunun sınırları nereye kadar? Haklarımız sonsuz mu? Benim hakkımın bittiği yerde bir başkasının hakkı başlıyor. Bunların çatışmalarını biz nasıl çözeceğiz?
Sempozyum saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ardından 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü için düzenlenen şiir, kompozisyon, resim dallarında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi.
Belgesini komutanımız takdim ediyor. Şiir ikincisi Zeynep Bilir. Resim ikincimiz Kardelen Yıldız. Evet, bu kardeşlerimize de bir alkış alabilir miyiz efendim? Evet, bu anı ölümsüzleştiriyorlar. Bu güzel karede görüntü alıyoruz.
Ödül töreninin ardından Sosyal Hizmetler Uzmanı Nigar Etizer ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Yusuf Yiğit, İnsan Hakları Perspektifinden Kadın ve Kız Çocuklarının Haklarına Bakış adlı sempozyum verdi.